Yasin, niye dağıtıyorsun evimizi? Cız. Cız. Cız yapıyorsun. Yasin. Yasin, çekmeceleri niye dağıtıyorsun sen? Bak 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 bak. Cız o cız. Bana verme, at onu cız. Topla çabuk onları. Yasin. Fıstığım. Kıyafetlerine mi bakıyorsun sen? Yasin ne tatlı. Pofidik mi o? Yasin. Hadi topla oraları. Hayır cız. Cız. E. Cız de. Cız de. Cız. Cız de. Cız. Yasin cız de.
Anne.
Cız. Cız. Cici de. Cici. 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 Baba gitti de. Hayır, oraları kurcalama. Baba gitti. Aa, Eslem sakın görmesin. Kıyafetlerini sakın dağıtma, tamam mı? Sakın Eslem'in kıyafetlerini dağıtma. Sen şımarık bir çocuk oldun. O çıkmaz oradan, o çıkmaz. Cız o cız. Eslem görürse kızar. Bak cicilerini dağıtırsan kızar Yasin. Tamam mı babam? Eslem. Yasin senin kıyafetlerini atıyor.
Açsın bir şey olmaz. Açsın bir şey olmaz ya.
Aa, hayret sana. Kızıyordun sen. Ha? Hani kızıyordun? Yasin ne yapıyorsun orada fare gibi sen?
<laughs>
Kafasını vuracak şimdi. Kapatalım şurayı. Düzelt de.
O benim kapattığım yeri.
Evet. Yasin açtı orayı, dağıtıyor vallahi.
Gezmeye gidiyorum onunla. Bak işte. Küçük oğlan.
<laughs> Yasin emeklemeyi öğrendiği için her yeri dağıtıyor.
<laughs> Ay, ben bebek yiyeceğim.
Şuranın haline bak ya.
Evet.
Ay.
Hadi bay bay. Bay bay. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de ben.
<laughs> Sen söyleyemiyorsun bir kere.
Niye?
Abone olmamışsın sen.
<laughs>
Yasin hıçkırık tutmuş.
Evet.
Yasin. Fare Yasin diyeceğim sana artık. Her yeri deştin. Her yeri, her yeri, her yeri. Ağzını vuracaksın. Çekmeceyi çıkarmaya çalışıyor ya.
Niye?
Elin sıkışacak.
Demek, demek ister.
Cız. Yasin. Yasin cız dedim. Ya Rabbi ellerini sıkıştırıyor ya. Eslem çabuk topla oraları. <laughs>
Git, git buradan. Ben sen.
Hayır hayır kafasını vurur Eslem, yapma, itme kardeşini. Sen topla bak, eli sıkışacak.
Yok.
Hayır Yasin.
Hayır. Orada da toplamak lazım. Nereye çıkacak?
<laughs> Bak ya şımarıyor ya. Yasin cız abam cız.
Bir kapıyı var.
Yasin. Yasin.
O Yasin'in pati.
<laughs> Yasin. Emekle hadi gel gel gel, bak bak burada araba var. Taksi var. Yasin al. Yasin oraları dağıtma ya. Ya Eslem'in kıyafetlerini dağıtamazsın. Gel. Bak bak bak. Düdüt.
Git buraya.
Gel. Ay yapma öyle. Düşürdün kardeşini ya. İtme. Gel Yasin gel. Gel. Niye itiyorsun onu? Daha yeni emeklemeye başladı. Git hadi oraya.
Ben ne yapıyorum bak.
Evet aferin. Yasin'e ver de gitsin emeklemeyi öğrensin Eslem. Koy oraya bir gitsin alsın onu. Koy. Aha Yasin gel. Yasin. Şşt, yine gitti ya. Yine dağıtıyor.
Bebekleri emek atmayı çok seviyor.
Evet onları çekmeceden atmayı çok seviyorlar.
Evet. Ama burada benim kıyafetlerim var. Yasin'in
Tamam.
Ben onu atarım ben.
<laughs> Hayır oraları açma.
Yukarı atarım. Yoksa benim kıyafetlerimi açarsın koy koy.
Kara açarım.
<laughs> Ne kadar şımarık bir çocuk oldun sen.
Ben de kırayım diyorum.
Hadi bay bay. Artık Yasin uyusun, tamam mı?
Evet.
Çok şımardı bugün.
Hickory dickory dock.